Sayın seyirciler, Türkiye'de bir yanda orman yangınlarıyla bir yanda ise sel felaketleriyle mücadele devam ediyor. Erzurum'da da olası afetlerde görev yapmaları için belediye personellerinden bir ekip kuruldu. üç buçuk ay eğitim alan ekip afet bölgelerine gitmeye hazır.
Duyan var mı?
Aralarında mühendis de var, mimar da. Zorlu eğitimi alan otuz beş gönüllü afetlerde can kurtarmaya hazır.
İnsanlara yardımcı olmak ve hayat kurtarmak için biz de bu ekibe dahil olmak istedik.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nde mühendis, mimar, kimyager ve operatör olarak çalışanlardan yetmiş gönüllü seçildi. Yapılan sınav ve mülakatlarda başarı elde eden otuz beş kişiye de deprem ve enkazda arama kurtarma gibi pratik ve teorik eğitimler verildi.
Sellerle, yangınlarla e, mücadele ederken bir yandan da şeyi eğitimleri ihmal etmiyoruz.
İnşallah bu tarz şeyler, e, afetler olmaz ama biz eğitimimizi tamamlayacağız. Biz üzerimize düşeni yapacağız.
Eğitimin son gününde ekip senaryo gereği depremde yıkılan bir binada mahsur kalan yaralıyı kurtardı.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı?
Tıpkı bir komando kampı gibi eğitim uyguladılar.
Eğitimlerini tamamlayan gönüllüler olası afetlerde görev yapacak.
Bu üç buçuk ay içerisinde hepimiz e, çok üst düzey bir eğitim aldığımıza inanıyorum. Şu anda da e, göreve hazırız.